Uyudu mu?
Uyudu.
Ne yapıyorsun?
Okulu arıyorum. Yani yarın başlayabileceğimi söylemiştim ya. Ela'dan bahsetmeyi unuttum.
Şu okul işini erteleyelim birazcık.
Neden? Ne güzel Ela ile beraber gideriz. Orada onun yaşıtı bir sürü çocuk var. Arkadaşlık eder, oyun oynar. Hem beraber oluruz.
Olmaz Begüm.
Ali niye? Yani orası okul, güvenli bir yer.
Güvenli mi? Şu anda onun için güvenli hiçbir yer yok. Ben onu koruyabilmek için kendi nüfusuma bile almadım Begüm. Ferhat'ın kızı olarak görünüyor. O namussuz Vedat bizim etrafımızda dolanırken böyle bir şeye müsaade edemem ben. Kızımın ve senin hayatını tehlikeye atamam. O yüzden şu okul işini bir süre daha erteleyelim, olur mu? Anla beni.
Tamam. Haklısın.
Ne yaptın Nuri?
Dünden beri korumalar iki katına çıktı abi. Başka bir şey var. Senin dediğin gibi Begüm Hanım dışında bu evde biri daha var.
İyi de arkadaş içeri giremiyor muyuz yani? Ya da içeriden bize ne olup bittiğini haber verecek biri yok mu ha?
Yok abi, adamlar çok sağlam. Kuş olup uçsak çatıya varmadan indirirler bizi. Ya abi, hayal görmeyelim. Ne Begüm Hanım'ı o evden alabiliriz ne de içeri girebiliriz. Ha diyorsan ki ölümüne dalalım çatışalım, senin kararın. Abi çocuğum var benim. Bir tanesi de Allah nasip ederse yolda. Ailem de mühim. Ama sonuna kadar emrindeyim abi.
Aile. Benim ailem yok. Benim ailem orada. Tam orada. Benim şu lanet kalbim vicdandan, imkansızdan, sabırdan anlamıyor işte. Anlamıyor.
Ne yapalım abi?
Bir şey yapmayın.